Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz bu döner böyle olduğu gibi vallahi yirmi beş otuz diyoruz, belki daha fazladır. Ee, öncelikle herkese selamünaleyküm. İşini hakkıyla yapan e, bütün esnaflara sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ee, birkaç gündür e, gündemde olan bu zehirlenmelerle ilgili bir e, konuşma yapmak istedim. Kısa tutacağım videoyu. Sadece e, şunu istiyoruz. Sağlık Bakanlığı'ndan herkesi denetlesinler. Önce gelip beni denetlesinler. Yani önce benden başlasınlar. E, ve bu denetlemeler sık olsun. Ayda bir olsun, on beş günde bir olsun, haftada bir olsun, her gün olsun. Biz bunu istiyoruz. Denetlemeden geçen e, işletmelerin kapısına bir yeşil etiket yapıştırsınlar. Desinler ki burası e, gıda işletmesi olarak geçerli not almıştır. Yani e, halka hizmet etmeye hak kazanmıştır veyahut uygundur. Biz buna göre biz de en azından lekelenmeyelim. Saat şu an on bir olmuş. Ben normalde saat altı yedide dönerim bitiyorken bu kadar dönerim kalmış. He, e, şimdi esnaf arkadaşlar var. Tabii belki ki çoğu beni eleştirecektir. Çoğu e, yalan yanlış şeyler söyleyecektir. Tabii bu, bu videoyu çekerken zaten bunların hepsini göze alarak çekiyorum. Bu döneri ben şimdi çöpe atacağım zaten. Genelde de bunu yapıyorum. Beni tanıyan esnaf arkadaşlar var. Beni tanıyan müşterilerim var. Herkes de bizi tanıyanlar biliyor. Bugüne kadar herhangi bir reklam yapma gereği duymamışız. Herhangi bir e, yere reklam verme gereği duymamışız. Çünkü biz genelde burada çevremizde bizi tanıyan e, insanlara hizmet ediyoruz. Bizim fazlasında gözümüz yok. Tek şubeyiz zaten. E, İstanbul Esenyurt'ta yerimiz bu arada. E, adres vermeye gerek yok zaten. Bunu e, reklam amaçlı çekmiyorum. Şu e, talebim olacak esnaf arkadaşlardan, kendisi yemediği veyahut çoluk çocuğuna yedirmediği şeyi insanlara yedirmesinler, insanların çoluk çocuğuna yedirmesinler. Ee, bazı dönerci arkadaşlar yapıyordur belki, yapmıyordur, bilmiyorum. Ben şimdi e, kalkıp hiç kimseye bir şey söyleme gereği duymuyorum. Çünkü benim burada sadece isteğim Sağlık Bakanlığı'ndan kalksınlar, denetleme yapsınlar ve bu, bu işletmenin, her işletmenin girişine kardeşim ya uygundur ya uygun değildir. Ona göre insanlar ya yesinler ya yemesinler. Biz kalkıp bu kadar e, emeği çöpe atıyoruz. Rızkımızdan herhangi bir korkumuz olmadığı için bunu çöpe atıyoruz. Tabi rızkından korkan adam bunu bırakıyor, bir sonraki gün tekrardan takıyor veyahut e, ne bileyim işte yani bunu bir, bir şekilde tüketiyor. Kesiyor, araya katıyor veyahut indiriyor. Bir sonraki günde direkt e, şiş şişi komple tekrardan dönere takıyor. E, Sizden sadece şunu istiyorum, talebim sadece şu: lütfen ama lütfen kendi çoluk çocuğunuza yedirmediğiniz şeyi başkasının çoluk çocuğuna yedirmeyin. Kimsenin canı, kimsenin yani hayatı sizin e, malınızdan değersiz değil. Sizin malınız e, canı cehenneme malınızın. Bazı arkadaşlar var, mesela videolara denk geliyoruz internet üzerinden. Tabi bu çekilen videolarda küfür ve argo var. Küfürle argoyla çekilen hiçbir videoyu kesinlikle desteklemiyoruz ama e, bazı eleştirilerde gerçekten haklılar. E, hijyensiz, pislik içinde, e, yani her taraf e, kirli, kullandığı ekmek toz içinde, kullandığı e, döner veyahut kullandığı başka bir şey varsa tezgah leş gibi. Yani bunlar eleştiriye zaten açıktan ziyade direkt kapatılmaya, mühürlenmeye e, müsait yerler. Ama e, tabii denetleme e, mecralarında sıkıntılar olduğu için, denetlemeden yana sıkıntılar yaşandığı için bu ülkede, yani bunların olması e, normal. Tabii bunlar denetlenmesini istiyoruz. Öncelikle talebimiz bu, başta söylediğim gibi. Bizim herhangi bir reklam amacıyla çektiğimiz bir video değildir. Kesinlikle biz bugün nasıl yapıyorsak genel olarak on beş senedir esnafız biz Esenyurt'ta. Ee, biz bunu on beş senedir aynı şeyi yapıyoruz. Kalan dönerimiz çöpe gidiyor. Kalan dönerimizi fakir, fakir fukaraya vermiyoruz. Çünkü fakir fukaranın da canı değerli. Biz zaten e, kapımıza gelen hiçbir insanı bugüne kadar e, boş çevirmemişiz. Çok şükür. Binlerce kez şükürler olsun. Çünkü bizi tanıyanlar tanıyor, bilen biliyor. Bizim kapımızdan zaten bugüne kadar hiçbir fakir fukara boş dönmemiştir. Ee, hayvanlara şu şekilde zaten çöpe de attıktan sonra götürüp çöp e, şeyini, poşetini çöpün yanına bırakıyoruz. Orada zaten hayvanlar onu e, yiyorlar. Bundan yana da bir sıkıntı olmasın. Yani biz bunu bir e, etkileşim şu şekilde olsun istiyoruz. Elinizden geldiği kadar yayın, paylaşın. Biz bu şekilde olmasını istiyoruz. Diğer esnaf arkadaşların bu şekilde davranmasını istiyoruz ve Sağlık Bakanlığı'nın denetlemeleri arttırmasını istiyoruz. Benim helal sertifikam var, benim ruhsatım var, bütün evraklarım tam, sürekli ilaçlamalarım düzenli bir şekilde yapılıyor. Ee, ben bunu bütün esnaf arkadaşlarımın yapmasını da istiyorum. Yapmayan yerlerin kapatılmasını istiyorum. Dediğim şekil sadece girişe ya uygundur ya da uygun değildir. Bir belge asılsın. En azından hakkıyla yapan insanların hakkı yenilmesin. Ben bu saate kadar kalmak istemiyorum ve ben bu saate kadar da beklemek zorunda değilim. Ben gece dönercisi değilim. Yani gece olan bir işletme değilim. Ben on ikide açıp en geç onda kapatan bir işletmeyim. on bire kadar şu an şeyi bekliyorum.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yani e, bundan yana döneri çöpe atıyor mu, atmıyor mu, işte söyledi, söylemedi, onun da görülmesini istiyorum. Bu döner olduğu gibi şu şekilde kesilip her akşam burada hiç yoksa burada şu an yirmi beş otuz kilo dönerim var. Ha, bu benim için bir kayıp mı? Evet, kayıp ama kimsenin, benim malım kimsenin canından değerli değil.
Abi vallahi döneri indirdik.
Abi evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz bu döner böyle olduğu gibi vallahi yirmi beş otuz diyoruz, belki daha fazladır. Komple böyle çöpe atılıyor. Ya hayvanlar yerse hayvanlar yiyor. Biz bunu reklam amaçlı yapmıyoruz. Ha, reklam için gerçekten yapmıyoruz yani. Bizi dediğim şekilde bilen biliyor. Biz on beş senedir esnafız burada. Yani bu bizim hakkımıza girenlerin de Allah'a havale ediyorum. Gerçekten yani bu emeğimin çöp olmasının sebebi kimse, bu emeğimin çöpe gitmesinin sebebi kimse, ben gerçekten onu Allah'a havale ediyorum. Diğer dünyada iki elim de yakasındadır. Yani bu sadece bugüne özel bir şey değil. Genel olarak zaten döner kaldığında böyle biz çöpe atıyoruz. Buyur. Yani en azından bizim yani hakkımız bu şekilde çöp olmaz. Biz bunu istiyoruz. Yani müşterinin gönül rahatlığıyla gelip yemeğini yiyebilsin. Yani müşteri gönül rahatlığıyla götürsün, evladına verebilsin.